Limitsiz Eğlence'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız.
Ben
Demons Breeze adlı haritadayız, Uniocraft serverındayız. Yanımda atlarınız Uğur'la Burak var.
Burak.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Hemen beyler, nereye gideceğiz?
Oo, çok iyi.
Oo, ben burayı biliyorum abi.
Bu yapılım vardı da altı taş yapı vardı bende.
Aga benim de kılıcım var. Benim de kılıcım var. Herkesi teleceğim. Herkesi teleceğim.
Ben de şu an
Ortaya gelin.
yok oğlum, ben ortada değilim ben. Chestlere gidiyorum.
O bu adam full set abi.
Hiç
Bunu almam gerekiyor.
Nice.
Bunu almam gerekiyor. Of. FPS düşüşü oluyor.
Reklamdandır. Oğlum bunun yolları çok sıkıntı ya.
Düşme.
Yeah. O kadar da adamsın.
Hop, kestim bir tane adam. Oğlum adamın hiçbir şey yoktu ki. Tek attım.
Golden yapılım vardı da ya.
Abi lag var, yemeği yiyemiyorum.
Gel. Kanka, altın bloktan yapılan elma.
Oğlum uza ya.
Süper.
Uber şaka. Ben vallahi gemiye gittim.
Ben gemiye falan gitmedim abi. Ben şu an nereye gittiğimi hiç fikrim yok.
Beyler atlar benim orada.
Diamond'ım var, yapılım var ve yerim var.
Oo.
Uf, çok kritik bir atlayış yaptım beyler.
Ölecektim değil mi?
Aynen, bir merdiven kaldı atladım. Ve boş boşuna atlamış.
Abi bir şey, burada bir tane benim bildiğim chest vardı. Tier 2. Nereye gitti?
Çok güzel. Yapı.
Oğlum benim bildiğim tiyatrolar da yok mu ya?
Heh. Ben çok iyi durumdayım ha.
Ben şuradaki chest'i alayım. Bu tier mu? Yani yarısı tier.
Beyler adamlar var. Adamlar var.
Bana sadece kılıç lazım.
Vuracak bir şey olan. Aynen.
Benim taş kılıcım var.
Oğlum diamond'ım var lan. İyi.
Oo, zengin. Zengin çocuk.
Seni zengin çocuk.
Ortaya gelin böyle. Ortaya.
Hop hop hop, full iron'ı kesme.
Dur lan dur.
Kestim neredeyse. Beyler okum olsa alırım adamı. Bir vuruşa gider.
Aa.
Bende yay var.
Benim de yayım var. Okum olsa zaten alırım diyor. Abi olta.
Ben de
Şimdi oltanın değerini anlıyorum he. Şurada oltayla lava atabilirdim böyle yana yana.
oğlum olta candır, gerisi heyecandır.
Bence de. Hop abi, oltam olsa var ya. Hop vurdum, kestim ama itemler gitti.
Ben parkur.
Oh, oh, oh. Arkamda bir tane hıyar var.
Oğlum. Ben sanki parkur prosuyum oğlum.
Abi arkamda adam var.
Uzaklaşın.
Arkamda adam var.
Ben bu chest'i almış mıydım? Evet. Aldığım chest'e tekrar bir yıl çıktım. Of, çok yanlış bir şey yaptım az önce.
Ben de adama dalıyorum.
Hadi canım.
Uzak uçum. İlk önce adam ol. Bye bye.
Şu alttaki tier 2 olsa.
Hop beyler kestim 2 diamond.
Oo, diamond.
I am pro. Hadi ben ortadayım bir de.
Ortada mısın?
İki tane taş kılıç diamond.
Bana taş kılıcı verir misin? Ben de ortadayım.
Tamam.
İki taş kılıç bir diamond. Bir de çakmak.
Aga ortaya gelirseniz veririm ben.
Oğlum iyi ki tier 2'yi almışım ortadaki.
Hayır. Oo.
İki tane diamond. Stick yok. Stick olsa diamond kılıç.
Bende var stick.
Beyler.
Aa adam bu sen misin lan? Oğlum.
Beyler iki dia. İki chest'ten iki dia.
As.
Parkur BB. BB nedir lan? Şimdi ben nasıl ineceğim aşağı?
Tamam cıvıtma. Hop hop.
İki diamond iki taş kılıç bulmuşlar.
Oh.
Geldim beyler.
Abi biri Skype'den mesaj atmış lan.
Yapılı var.
Skype kapatmıyor mu?
Lan bu kim?
Dur abi biri şey var. Aşağıda Lehemam rotasında.
Beyler ortaya gelin.
Diamond var mı fazladan? Bir tane.
İki tane.
Bir tane versene.
Beyler ortaya gelin ortaya.
Ortadayız zaten.
Ben sizi neden görüyorum? Ha gördüm. Stick var olan.
Bir tane diamond versene.
Oğlum stick attım ya ben sana. Hop. Buymuş.
Beyler bir tane diamond lazım bana.
Beyler, beyler kimin zırha ihtiyacı var?
Ne?
Altın.
Oo, benim bir suçum var.
Al ayaklık al. Yemek atar mısın? Ay bir dakika. Heh.
Al.
Yemek atsana. Tamam şey.
Hop. Helal.
Beyler fazladan diamond olan var mı?
Stick var mı sende?
Stick yok abi yok. Ne stick'i?
Oo, diyaları ne yapacağım?
Bir tane iron set kestim.
Bir tane dia lazım.
Abi bana da.
Kay sen ölmeye çalış.
Beyler ortaya mı tutalım? Burada chest.
Ben ortadayım.
Ne ortaya tutacaksın abi? Herkes ayrılsın.
Diamond lazım bana.
Dur lan chestlere bak la bal unutuyorlar.
Aa! Gerizekalı gibi bir hareket yaptım. Arkadaşlar yine reklam geldi, kusura bakmayın.
Reklam.
Aha ok bu.
Aha, diamond buldum.
Buldum. Stick buldum.
Yapı buldum. Çok güzel chest buldum lan.
Dia kılıç. İki taş kılıç bir dia kılıç.
Şey, oltaya ihtiyacı olan var mı?
Versene bana ya ben ortacıyım.
Ben de oltacıyım. Tamam, hayır abi bende 2 tane var.
Tamam o zaman sen al.
Ama ben şu an tepedeyim. O
Kimde yay var?
Beyler
Kimde?
bende yay var.
ayrı şey var. Şey
Fazladan değil.
Okun var mı?
olan var mı?
Ne?
Iron ayaklı.
Kanka sana
Iron ayaklık olsa
Ayakkabı, iron kafalı.
attım.
kendim giyerim lan.
Iron kafa.
Bende var iron kafa.
Altın var.
Verir misin?
Fazladan yay da var.
O zaman sen ortaya gelsene, sen neredesin bilmiyorum.
Beyler tepenize bakarsanız görürsünüz.
İki tane çakmam var.
Piroid arkana bak arkana.
Ha, bir tanesini versene kanka. Buradayım.
Bir dakika slot tamam.
Beyler adam geldi sizin yanınıza.
Bir şey olmaz.
Nerede?
Alın alın.
Kaç?
Al. Bak atıyorum yere item.
At. Tamamdır.
Şey.
Beyler beni korur musunuz?
Şu adamı hemen halledelim aga.
Tamam aga, Katniss boy.
Beyler koruyun beni.
Katnissçı çocuk. Uza lan uza uza uza.
Bir kere
GG. <laughs> Hiç vuramadım.
bir tane ok attım herhalde. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Fazladan ok var.
Bir tane ok attım. Ondan sonra ben de vurdum vurdum vurdum.
Aynen.
<gasps> Diamond Sword attım.
Beyler beni korur musunuz?
Diamond Sword'u ver.
Al.
Gel. Üf, Gapple varmış.
Beyler Gapple buldum, Gapple buldum. He sen
Ben Gapple buldum
Bir
aldın ya.
lan.
tane altın yapılı var.
Gelin beyler item atayım.
Iron kafalık buldum.
Hackercan.
Bana ayrı kafalık verin Allah aşkına.
Oğlum,
Altın kafalıkla demir kafalık aynı ya vallahi hiçbir şey al abi al.
buradaki alayım ben. İkiyi de alayım.
Al şunu. Al şunu.
Oğlum üstümde şu an 4 tane şey var. Taş kılıç.
Yani fakirim diyorsun.
Lan kendimi yaptım.
<sighs>
Oğlum ben neden bunları ya? Arkada adam var, arkada adam var, arkada adam var. Vursana oğlum.
Dur.
Oğlum.
O var ya.
Geliyorum. İki kişi mi?
Hop şöyle boost atayım. Hop.
Yok yemedim.
Hop gidecek bu.
Gidici.
Aga oh! Videoda izlersiniz beyler.
Yan ya. Tam adam var adam.
Abi o öldü öldü.
Bir tane okla vurdum.
GG Katniss. Adamı bir uçurdum var ya.
Ok bir.
Alın.
Okla vurdum. Beyler beni hareket yapın.
Beyler.
Ha tamam.
Tamam emredersin komutanım.
Ben ortaya alıyorum.
İki tane.
Al abi al.
Beyler iki tane elmas kılıcım var.
Oo fenasın.
Ayakkabı versene.
Bir tanesini yakalım lan.
Hayır oğlum git birleştir, kafan mı güzel.
Aynen doğru dedim. Adam.
Şunları yakayım mı?
Alın beyler olta. Olta sayesinde kestim adamı. Sağ ol oltacım. Videoda izlersiniz. Bir an dondu böyle adam. Bir vurdum böyle. Adam böyle 10 metre uçtu uçtu. Füze gibi.
O ayrı. Şu an hep herkes full. Çakmak var mı sende?
Var abi adam ortada, adam ortada.
Bende var full.
Siz gelmeyin, adam craft ediyor. Siz gelmeyin aga.
Geliyor.
Geldim buradayım.
Tamam ya da gelin anasını satayım zaten dördünüz.
Ortadayım.
Sakın oklama.
Vurmayı denedim uçar diye.
GG durun durun. Reklam çıktı.
Aldım.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Oğlum sen
Bana yemek atar mısınız?
Ha, dur bir dur. Zaten bir dakikalık bir konum var. Arkadaşlar kanalımda Minecraft videoları olacak.
Minecraft. Nasıl Survival Games olur. Ara sıra da mini games'ler olur arkadaşlar. Canım sıkılırsa başka oyunlar gelebilir. Bir sus.
Mini Games'lere örnek Build Battle falan.
Ya bu sallıyor.
Aynen oldu.
Tamam.
Ara sıra
Çeker miyiz lan?
Çekeriz. Ara sıra başka şeyler. Belki başka oyunların videoları. Beyler şimdi kimle kim vs atıyor?
Beyler beni bir korur musunuz?
3 kişi mi aldık beyler, bekleyin de. Oha.
Gir. Kafan mı güzel ya senin? Deathmatch başlıyor. Üçlü takımız. Hı?
Oğlum ya. Vurma vurma. Oltam yok lan. Oğlum bir olta alma da chest'i açayım.
Gitmişsin buraya olta koymuşsun, oltam yok diyorsun.
Tam oltaya yanlışlıkla
Ayıp.
Burak, Burak.
koydum beyler. Vurmayın. Vurmayın vurmayın. Oltaya.
Beyler benim
Bekleyin bir oltayı alayım öyle.
FPS düştü. Aga kaç okunuz var?
Abi dur.
Beyler ikiniz olup ben tek mi olsam acaba?
Yok ya, ilk önce ben bir Uğur'la yapayım.
Abi ben alırım yoksa abi ikinizi de.
Yok oğlum yenersin.
Çok rahat alırım. O yüzden diyorum ikiniz olun.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama ikiniz alırsınız yani.
Mesela ben Burak'ı aldım ya, direkt dalma, tamam mı?
Zaten abi. Abi o zaman direkt zaman bitiyor abi.
Ya 150 saniye var. Uğur.
Kafan mı güzel abi?
1. Uğur'la ben yapıyorum, sen bekle, kazanan sen.
Tamam hadi. Dur dur dur. Hadi başlayın. Şimdi video çekiyoruz. F1'de çekeceğim. Ne ne ne. <laughs> Çarpılıyor ya. Gidiyor Allah. Sen bu şu.
Bir kere bile vuramadım. Yapılıyormuş lan.
Helal. He. Oha ben de çarpılıyorum lan. Ve GG.
Öldü mü? Yok. Dur lan, çarpılıyor.
Öldü sayılır abi. İzle GG. <laughs> Kaç kalbim var?
Çarpılarak öldüm amına koyayım.
Oo.
Kaç kalbim var?
Benim mi?
Hı.
Dur bir canım da olsun.
Kaç kalp?
Kaç kalp mi? Şu an 4,5 kalp eksik var.
Kaç gapple'ım var? Tamam.
Sende kaç tane gapple var?
Al. Ye gapple. Ben de yedim.
Benim iki tane yapılan vardı.
Benim bir tane. Hadi. Hadi go ya. Allah Allah. Gidiyorsun oraya geç.
Başla. Aa, kılıcı alamadım. Kılıcı alamadım. Kılıcı alamadım. Maklaştırmayın lan bana. Oh, hayır.
G
Hayır. Burak öleceksin ha. Kaç kalbim var?
1,5. 2 oldu.
ve ah. Gel.
Okum bitmiş.
Burak el veda de.
GG.
Sen GG.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.